Hepinize merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizi evimin girişinde ağırlayacağım aslında. Çünkü bugünkü vlogumuzun konusu ev turu. Neden ev turu? Çünkü taşınıyoruz artık. Yavaş yavaş hazırlıklar başlayacak. Ben de eşyaları toplamadan önce açıkçası biraz evi böyle göstereyim, anlatayım istiyorum. Hem Viyana'da ev tutmak isteyenler olabilir, hem bunca zamandır aslında biz beş senedir bu evdeyiz. beş senedir bu evin böyle minik minik her detayını gören bir sürü takipçim var Instagram'da. Onlara yaşadığımız yeri göstermek hem de bize ilerisi için bir anı kalsın istiyorum bu ev. Çünkü biz bu evde çok mutluyduk. Çok keyif alarak yaşadık. Her anını dolu dolu yaşadık. Çok küçük, kutu gibi bir ev fakat bizim için çok sıcacık, tatlı bir evdi. O yüzden size de göstermek istedim aslında. Video genel olarak konuşmalı olacağı için şu anda çok uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. O yüzden bence bir an önce başlayalım ve e, gezerken hem e, kirasını, hem burada yaşama sürecini, e, hem e, evin genel özelliklerini size bir anlatayım istiyorum. Bence başlayabiliriz. Anlatmaya buradan başlayayım istedim. Karşımda gördüğünüz kapı bizim evimizin ana giriş kapısı. Sağ tarafta gördüğünüz kapı da banyoya giden kapı. Burası aslında bizim giriş holümüz. Fakat aynı zamanda burası bizim giysi odamızda olarak düşünebilirsiniz. Çünkü bunlar bizim giysi dolaplarımız, e, ayakkabı dolabımız, işte montlarımız vesaire. Biz bu tabii burada böyle bir alan yoktu. Boş bir alan olarak değerlendirilmiş burası. Biz hemen buraya kiracı dostu diyebileceğim delmesiz, çakmasız, uğraşsız bir aparat aldık. Duvar ve dolap arasını sıkıştıran bir aparat ve bize aslında yetmediği için dolaplar böyle bir çözüm bulduk. İki tane olarak düşündük. Hem altta hem üstte. Bu şekilde bunu çok güzel ayarlayabildik. Burada hemen araya girmek istediğim bir şey var. Bu ev her şey dahil kiralık olan bir ev aslında. Yani biz buraya bavulumuzu aldık ve geldik. Ee, tabii ki içerisinde işte tabağı, çanağı bunlar yok. Ama genel olarak işte koltuk, buzdolabı, işte fırın, ocak vesaire bu tarz temel evin temel ihtiyaçları olan eşyalar vardı. Zaten size video içerisinde de anlatacağım. Bunlar vardı, bunlar yoktu diye de bahsedeceğim mutlaka. Ona göre siz de değerlendirebilirsiniz tekrar. O yüzden araya girmek istemiştim. Tekrar dönüyorum şimdi. Dediğim gibi biz bunu daha sonra kendimiz satın aldık ve bunu buraya koymak istedik. Bu bize epey yer kazandırdı. Çünkü bunun içerisinde benim çarşaflarım var. İşte koymak istediğim birkaç belge var ilk sırada vesaire gibi. Bayağı bizim işimizi gören bir parça oldu.
Şimdi bir banyoya girelim bakalım neler var neler yok. Evde öncelikle çamaşır makinesi yoktu. E, bu tabii bunlar tamamen süs eşyası olduğu için onların yok olduğunu söylememe gerek yok sanıyorum. Onları biz ekledik. E, daha sonrasında da şuraya şöyle bir raf aldık o zaman beş sene önce Ikea'da. E, bu benim işimi baya baya rahatlattı. Çünkü bir sürü eşyam burada şu anda. Duş alanımız cam olarak tasarlamışlar. Şöyle yerlerin siyah oluşu bence çok cool duruyor. Benim en çok sevdiğim detaylardan bir tanesi. Şimdi çamaşır makinesi yok demiştim. Ee, bu evlerde çamaşır makineleri olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü bunların, binaların alt katı bir çamaşırhane olarak düzenlenmiş. Aynı zamanda depo alanları olarak düzenlenmiş. Yani bizim aslında burada evde gördüğünüz alanımızdan bir oda kadar daha alt katta var aslında. Orada böyle evimizde düzenli olarak kullanmadığımız eşyaları e, koyuyoruz, bırakıyoruz. O yüzden evimizde daha fazla onlar yer etmiyor. Onun dışında e, çamaşır mevzusunda da ilk zamanlar alt kata inip bütün çamaşırlarımızı sırtımıza yüklenip alt kata inip alt katta toplu çamaşır makinesinde yıkayıp toplu çamaşır kurutma makinesinde kurutuyorduk. E, fakat bu bize çok hijyenik gelmedi ve e, istemedik açıkçası. Çok uğraştırıcı çünkü biz en üst katta oturuyoruz ve depoya iniyoruz. Bizim ilk ev için aldığımız alışverişlerden bir tanesi çamaşır makinesiydi. E, mutfak karşılıyor diyebilirim. Burası mutfak ve e, salon birleşik bir ev. E, Viyana'da genelde bu şekilde tasarlıyorlar açıkçası evleri. Mutfağımız aslında bizim yemek yediğimiz alan ve evde en çok kullandığımız alan bu görüntü arkadaşlar. E, bu evde fırınımız vardı, ocağımız vardı. E, şu gördüğünüz beyaz yer bulaşık makinesi, o vardı. Ve şurada gördüğünüz kısımda şu anda bu dolapta bizim içeceklerimizi kullandığımız bir dolap aslında. Mutfak tezgahı, bu genel mutfak görüntüsü Viyana'nın fiksi arkadaşlar. Ortalama yeni yapılan her Viyana'daki evde bu ton renklerde ve bu görüntüde mutfak göreceksiniz. Bu fikstir genelde, hiç değişmez. Yemek masamız burada vardı. Gördüğünüz şu iki sandalye de buranın sandalyesi. E işte biz ne yaptık? Üzerine minder aldık. İşte buraya bir runner aldık. Ve tabii Metin'in aynı zamanda burası çalışma masası. O olduğu için onun çalışma sandalyesi de orada duruyor. Çünkü bu sandalyeler çalışma için çok rahat olmadığı için ona daha rahat bir masaj yapan bir sandalye aldık. Burası da bizim salonumuz. Salonda elbette ki bir koltuk vardı. Fakat o koltuk bu koltuk değildi. İnanılmaz rahatsız gri deri bir koltuk vardı. Tek taraflıydı. Biz ilk geldiğimizde asla hoşlanmadık ve oturamadık üzerinde. O yüzden eve taşındık, sanıyorum iki üç gün sonra da gidip bu koltuğu aldık. L koltuk olması bizim işimizi çok rahatlattı. Aynı zamanda bu açılabilen bir koltuk. Yani resmen üç kişilik gibi bir yatağa dönüşüyor açıldığı zaman.
Koltuğun hemen karşısında da bir T V ünitemiz var. Bu T V ünitemiz burada sabit bir şekilde vardı. Aynı zamanda televizyonumuz da vardı bu evde yine. Onun dışında işte PlayStation, bu gördüğünüz süslemeler falan kendi eklemelerimiz tabii ki. Ben televizyonun arkasından böyle ışık çıkmasını çok seven biriyim. Bu televizyonun böyle bir özelliği yoktu. O yüzden biz oralara L E D ışık alarak bunu kendimiz sağladık. Onların rengi bizim isteğimize göre değişebiliyor. Tamamen kendimiz ayarlıyoruz onları. Bir tane masa şöminemiz var. Onu yazları balkona çıktığımızda genelde kullanıyoruz. Çok seviyoruz. Çok ortama romantik bir hava katıyor. Bir e, kitaplık aldık. Aslında buradaki kitaplarım benim full kitaplıktı. Yani kitap doluydu. E, fakat sonra ben onu çok dolu dolu bir görüntü gördüğüm için daha sonrasında bunu sadeleştirdim. E, okuduğum ve genel olarak bitti, biten kitapların hepsini alttaki bahsettiğim depomuza indirdik. Burada sadece işte daha oku, sürekli elimin altında olmasını isteyeceğim kitaplar ve daha okunmayı bekleyen kitaplarım duruyor. Şu an ben koltukta oturuyorum. Bu iki tarafta hem şurası hem şurası da gördüğünüz gibi boş. Ee, bunun arkası bizim yatak odamız ve gördüğünüz gibi yatak odamızın kapısı yok. <laughs> Bu evden taşınmamızın aslında e, benim açımdan en önemli ve tek sebebi. Çünkü ben yatak odasında bir kapı görmeyi arzu ediyorum açıkçası. Yani bir yatak odası kapalı olmalı. Bakın şu an mutfağımın olduğu kısımda duruyorum. Evin genel görüntüsünü de şöyle paylaşayım. Burası bizim yatak odamız. Ee, burada yatağımız yine vardı. Ee, ama işte nevresimdir, yorgandır, işte başındaki lambaderlerdir, çerçevelerdir, aynalardır. Bunları tamamen buraya biz ekledik. E, temel olarak yatağımız vardı ama geri kalanlar yoktu. Az önce buradaki görüntüsünü gördük. Şimdi bu taraftaki görüntüsünü görelim birlikte. Burada benim sürekli storyleri attığım aynam var. Bunu zaten Instagram'da olanlar göreceklerdir. Bu da bu taraftan görüntüsü. Burası çok sıcacık bir ev. Bizim için aslında çok güzel, çok yeterli bir ev. E, fakat dediğim gibi yatak odasında kapı olmaması beni biraz üzen bir detay açıkçası ve zorlayan bir detay. O yüzden yeni evimizde bundan daha büyük değil belki ama e, yatak odası kapılı.
Ve bu evdeki en büyük artı güzel bir balkonunun olması ve güzel bir manzarasının olması. Kahvemi yapıp geldim. Ee, genel olarak izlediğinizi düşünüyorum evi. Umarım da beğenmişsinizdir. Bir evi e, güzel yapan, aslında o evin içinde yaşadığınız huzurlu anlar, e, o evde birlikte vakit geçirdiğiniz insanlar. Ben tamamen böyle düşünüyorum aslında süreci. Burada çok mutlu zamanlar geçirdik. E, şu anda da üzerimde bir tık böyle duygusallık var. Gözyaşım şurada duruyor aslında. E, çünkü gerçekten çok sevdiğimiz bir ev oldu burası bizim. E, ve çok mutlulukla oturduk. Küçüktü evet ama bizim yuvamız oldu. O yüzden e, bu evi çok seviyorum. Yani böyle her yerini böyle sevesim geliyor gerçekten şu anda. E, yine çok uzaklaşmıyoruz. Yine bu manzaranın birebir aynısı olan bir yere gidiyoruz. E, yine sıfır bir eve gidiyoruz. Biz buraya geldiğimizde bu evde ilk oturan bizdik. E, bu mutfaktaki genel eşyaları ilk kullanan bizdik. E, o yüzden çok güzeldi. Şimdi taşınacağımız yerde e, inşaatı bitmek üzere şu an. bir Aralık'ta evi teslim alıyoruz. E, oraya da yerleşeceğiz. Orası tabii ki burası gibi full eşyalı bir ev değil. E, orası bomboş. E, o kadar boş ki hatta banyo lavabosunun altında dolap dahi yok. O kadar boş. E, o yüzden e, o evi tamamen birlikte döşeyeceğiz. Hatta eşyalarını aldık aslında ama daha teslim almadık. Kargolanma süreçleri olduğu için biraz erken sipariş verdik. E, oraya da tabii ki birlikte yerleşeceğiz. Bu evden birlikte toplanacağız. E, birlikte son kez o kapıyı kapatacağız. E, o yüzden üzerimde böyle bir duygusallık var. Bu evin en büyük artısı bir balkonun olması aslında. Viyana'da balkonlu ev, e, balkonsuz evleri olanla sayı olarak biraz az.
E, o yüzden bu evin kirası diğer evlere göre bir tık fazla. Onun dışında bulunduğu muhit, semt e, tamamen Avusturyalıların kaldığı bir semt. İnsan portföyünün daha iyi olduğu bir e, semt burası. O yüzden de kirası bir tık yüksek. E, elektrik, su, doğalgaz, işte ısınma, soğuma, televizyon harcı, bunların hiçbirisini ödemiyoruz. Toplu olarak bir para ödüyoruz e, ve bitiyor. Ev yerden ısıtma. E, onun dışında ve dediğim gibi her şey dahil bir ev burası. Yani eşyalı bir ev fiyatı olarak düşünebilirsiniz. Her şey dahil fiyatı bu evin bin yüz euro. Normal şartlarda e, bun, bu bin yüz euroya siz üç artı bir evde de kalabilirsiniz. E, bizim evimiz Tuna kenarının tam dibinde. E, o yüzden de burayı tercih ettik aslında bir taraftan. Taşınacağımız ev yine burada, yine aynı sokaktayız. Manzaramız hemen hemen aynı olacak. Ek olarak belki Tuna Nehri'nde böyle ucundan kıyısından görebileceğiz. Çok duygusalım aslında. E, videoda kapatmak istiyorum. E, aklınızdaki umuyorum pek çok şeye cevap olabilmiş. Sorularınız da varsa bununla alakalı e, lütfen yorumlara yazın ya da bana mesaj atın, hiç fark etmez. E, her zaman seve seve cevaplamaya hazırım. Bizim yuvamızı beğenmişsinizdir. E, çok daha güzellerinin tabii ki isteyenlerin olmasını diliyorum ve sizi çok öpüyorum.